Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sevgi, Parfüm kanalıma hoş geldiniz. Bu kocaman bir teşekkür videosu. Kesinlikle neyden bahsediyorum? Tabii ki de az önce görüntülerini izlemiş olduğunuz Zorlu Center'da geçen hafta gerçekleşen alışveriş festivalinden bahsediyorum. Beni yalnız bırakmadınız. Gerçekten size kocaman kalbimden kocaman bir teşekkürlerimi iletiyorum. Beklentim o kadar düşüktü ki dedim kimse gelmez ya dedim. Hani sadece burası için bile demedim. Benim hani kendi markam için Zorlu Center gibi büyük bir merkezi olan bir yerde hani dedim ki ya kimse hani gelmez, benim parfümlerime kimse ilgi göstermez diye düşünüyordum. Gerçekten o kadar büyük bir ilgiyle karşılaştım ki inanılmaz derecede şaşırdım. Gerçekten ve bu beni inanılmaz derecede mutlu etti, şoke oldu. Ürün pazarlama alanı gibi düşünmeyin. Bu çok farklı bir şeydi. Buradaki toplulukla buluşma için bir fırsattı aslında benim için de. O yüzden inanılmaz keyifliydi. Ben çok mutlu oldum kendi adıma. Sizler de umarım benim gibi düşünmüşsünüzdür gelenler. Gerçekten çok teşekkür ediyorum beni yalnız bırakmadığınız için. Sizlerin sayesinde buralara kadar gelebildik. Sizlerin sayesinde böyle şeyler olabiliyor. Siz bunlara vesile oluyorsunuz. Gerçekten inanılmaz derecede çok teşekkür ederim. Hem yılbaşı konseptinden gidiyoruz dedim. Bu videomuzun konusu da yılbaşı için hediye edebileceğiniz genel beğeniye uygun bazı parfümler olsun dedim. Özellikle de bu videoyu hazırlarken şuradan yola çıktım aslında. Gelenler markamızda da parfümlerle ilk defa tanışan kişiler de sorduğu şey şunlar oluyor. Siz ne tavsiye edersiniz, ne önerirsiniz, neler olabilir? Benim de böyle durumlarda açıkçası otomatik olarak aklıma gelen bazı kokular, parfümler var. Ve böyle düşündüğüm zaman da bence bunlar iyi birer hediye olabilir diye düşünüyorum. Neden? Çünkü bu belli başlı parfümler aklıma geliyor. Çünkü bunlar genel beğeniye uygun olan parfümler. Birçok insan için risksiz diyebileceğim parfümler aslında. Hani çok da fazla böyle parfüm 101 gibi, parfümlere giriş gibi diyebileceğim parfümler. Böyle bir durumda da benim birinci sırada aklıma gelen kadınlar için parfüm Armani'nin My Way isimli parfümü olurdu. Armani My Way içerisinde hafif zambaksal esintiler taşıyan tatlı, çiçeksi tarzda esintili, fresh, baymayan bir parfüm olarak tanımlayabilirim.
İkinci parfüm önerim ise Shiseido Zen olabilirdi. Zen her kokladığımda beni gerçekten çok mutlu eden bir havaya, çok mutlu eden bir auraya sahip olan bir parfüm. Yumoş kazak gibi kokuyor zaten. Bunu biliyorsunuz artık, yumoş kokusu dediğimde artık herkesin aklına Zen geliyor. Üçüncü parfümüm kadınlar için Lacoste'un Classic isimli parfümü olurdu. Lacoste Classic parfümü de son derece yumoş yumoş kokan bir parfüm. Hatta ben bu parfüm için anne kokusu diyorum. Anne saflığında, anne şefkatinde kokan bir parfüm. Gerçekten bir parfüm arıyorsunuz, gündelik olarak sizi rahatsız etmeyen, böyle ten kokusuna uygun bir parfüm arıyorum derseniz Lacoste Classic benim aklıma gelen kokulardan birisi oluyor daima. Bir diğeri de ortalığı biraz daha böyle katıp karıştıralım, hafif böyle tatlı oryantal kokulardan hoşlanıyorum diyenlere ben direkt Lancome'un La Vie Belle parfümünü çıkartıyorum. Asla şaşmaz. Özellikle de oryantal kokudan hoşlanan birisi için. Çünkü içerisinde yoğun vanilya, tonka tonlarını hissedebileceğiniz bir parfüm. Bence çok güzel bir seçenek olur. Bir diğer aklıma gelen parfüm de Yves Saint Laurent'in Black Opium isimli parfüm. Bunu biraz daha baharat havasına yatkın olan kişilere özellikle çokça çıkarttığım ve memnun dönüşler aldığım bir parfüm. Ve çekirdeği ve vanilya karışımında kokan bir parfüm olarak toparlayabiliriz aslında tanımlama yaparken. Erkek kokularında da benim birinci sırada çıkarttığım tabii ki de Dior'un Sauvage isimli parfümü. Dior Sauvage de hafif böyle baharatik havaya yatkın, içerisinde amber esintilerini alabileceğiniz bir parfüm. Bir diğer erkekler için önerim Yves Saint Laurent'in L'Homme Nuit isimli parfüm. L'Homme Nuit gerçekten efsane. Hatta standta da alışveriş şenliğinde bu parfümler elimizde kalmadı. Yani cayır cayır gitti. Herkes o parfümü istiyorum, o parfümü istiyorum diyerek geldi. Kadınlar çok beğeniyor, erkekler çok beğeniyor. Mutlaka deneyin. İçerisinde kakule barındıran bir parfüm. 10 üzerinden 10 diyebileceğim bir parfüm. Erkekler için birazcık daha ortalığı kızıştıralım. Özellikle de esmer tenli bir beyefendi için benim çıkartabileceğim tam da mevsimi zaten Viktor & Rolf'ün Spice Bomb isimli parfümü olur. Tarçınımsı esintilerden hoşlanıyorsanız, yoğun baharat seviyorum diyorsanız eğer, ben bu parfümü alıp direkt böyle onun önüne koyarım. O da bu parfümü alır ve gider, kesinlikle de beğenir yani o tarz bir parfüm. Bir diğer erkekler için önerebileceğim parfüm Lacoste'un Red isimli parfüm. Lacoste Red kırmızı elma içeren bir parfüm. Son derece kadifemsi, tatlı, sportif havada olan bir parfüm. Ben bunu daha çok genç erkeklere öneriyorum aslında. Erkekler için bir diğer önereceğim parfüm de 212'nin VIP isimli parfümü. 212 VIP de benim gerçekten sevdiğim kokulardan bir tanesi de. Bunun içerisinde yeşil elma barındırıyor. Daha böyle sitrik fresh kalıyor Lacoste Red'e oranla. Bu parfümü de deneyebilirsiniz. Bu da benim yaş olarak daha genç kitleye hitap ettiğini düşündüğüm parfümlerden bir tanesi.
Unisex'lere geçmek gerekirse eğer birinci sırada mevsime de uygunluğu göz önünde aldığımızda Tom Ford'un Black Orchid isimli parfümü diyebilirim. Akide şekeri gibi kokuyor. Oud kokularının babasıdır. Bu tarz kategorilerde aslında bu tarz parfümlerin sevilmesini ve yaygınlaşmasını sağlayan parfümlerden bir tanesidir. Erkekler ve kadınlar bu parfümü çok rahat bir şekilde şu mevsimde kullanabilir. Ama yazın kullanmayın diyorum. Unisex parfüm önerim. Bizim standta yine cayır cayır sattığımız parfümlerden bir tanesi. Maison Francis Kurkdjian'ın Baccarat Rouge 540 isimli parfümü. Bu parfüm de içerisinde safran ağırlığını hissedebileceğiniz bir parfümdür. Gerçekten diğer parfümlere kıyasladığım zaman enteresan tarzda kalan kokulardan bir tanesi diyebilirim. Hani böyle özgün bir çıkış yapan bir kokuya sahip. Gerçekten hani diğer parfümleri denemişsinizdir ama farklı bir şey arıyorumdur diyenler olur ya, işte ben onlara Baccarat Rouge'u kesinlikle çıkartırım. Ama bunda da şöyle bir şey var. Hep söylüyorum. Safrandan hoşlanmıyorsanız bir baharat olarak da bu parfümü sevme imkanınız yok diye düşünüyorum. Yine unisex'lerden bahsedecek olursak Xerjoff More Than Words isimli parfüm yine ud kokularında, ağır ud kokularında, buram buram ud kokularında bir numaralı sırayı çekiyor diyebilirim sizlere. Ud sevmeyen birisi bence bu parfümden uzak durmalı. Unisex'lerden devam edecek olursak bir diğer önerim Tiziana Terenzi'nin Kirke isimli parfümü. Kirke daha meyveli tonlarda kokan bir parfüm. Bu da yine hem erkeklerin hem de kadınların çokça tercih ettiği kokulardan bir tanesi. Hatta bu parfüm için özellikle de şu mevsimde uygun diye bir şey diyemem. Her mevsim bence gidebilir tatlı kokulardan hoşlanan birisiyseniz eğer. Bir diğer önerim de Sospiro'nun Erba Pura isimli parfümü. Erba Pura aslında birazcık bekledikten sonra bana hep böyle Lacoste'un kadın parfümünü ciddi oranda andıran bir havaya bürünüyormuş gibi geliyor. İçerisinde yoğun derecede misk var. Hatta biz bu parfümü özellikle de Zorlu Center'da Arap müşterilerimiz çok inanılmaz oranda aldı. Miskli koku istiyorum diyenlere çıkarttığım bir parfüm olmuştu. Genelde de yani şaşmadı, hep Erba Pura kapış kapış gitti diyebilirim size. Erba Pura'yı hem erkek hem de kadın Arap müşterilerimiz çokça fazla tercih etti gözlemlediğim kadarıyla. Çünkü yoğun misk içeren bir parfüm olduğu için bu kategoride satan parfümlerden birisi oldu benim için. Ya böyle gerçekten sıcak satış yapmayı o kadar çok özlemişim ki yani inanılmaz bir şey ya. Seviyorum, çok hoşuma gidiyor. Ben de bu şekilde piyasanın nabzını daha kolay bir şekilde tutabilir oluyorum. Beni de çok daha diri tutuyor parfüm ve koku anlamında. Umarım bu videom hoşunuza gitmiştir. Sizleri çok seviyorum diyorum. Bu videoyu izlediğiniz sıralarda ben birazcık uzaklarda olacağım. Bu aralar kanala yeniden vloglar yüklemeye başladım. Sizin de hoşunuza gidiyor. Çok da fazla çekmiyorum aslında. Hani böyle belli başlı kesit anılardan bir birleşim yapıyorum. Bu hafta sonunda Antep'e gidiyorum. Orada birazcık baharatlardan deneyeceğim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Sizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.